Bunu ortadan ayırmaya şans var mı? Var. Fakat bu tarz ağaçları ortadan ayırırken farklı bir yöntem yapıyorum. Şimdi onu göstereceğim size. İşte bu. Bu da zarar görmemiş oldu.
Bugünlük bu kadar. İyi yorulduk. Öbür karşı tarafında bir tane kuru ağaç vardı. Onu direkt yaptım. Bugünlük bitti. Şimdi ben oraya bayağı bir oturak yeri falan yapacağım. Bayağı bir işimiz var. Dogo bağırıp duruyor artık. Şu can yaylaya gidelim değil mi? Kamuflajlarımızı giyelim, üstü başımızı toplayalım. Ya Allah bismillah diyelim. Sizi şöyle bir can yaylaya götürelim. Ne dersiniz arkadaşlar? Haydi bismillah.
Az gittik, uz gittik, Can Yayla'ya geldik. Bahar gelmiş balam benim, yaram derine gitmiş. Fitil tutmaz bilirim. Baharın geldiğin habercileri bu yaylalar yepyeşil oluyor. Hayvanlar burada otlatılacak. Bütün yaz ta ki kışa gelene kadar. Daha sonra tekrar havalar soğuyacak. Buralar bembeyaz olacak. Kar kaplayacak her yeri. Yağmur yağacak. Tekrar ilkbahar, yaz, sonbahar, kış. Bu döngü sürekli böyle geçip gidecek. Kaç bahar göreceğiz? Bu bahar gördük. Bir dahaki bahara ömrümüz var mı? Sağlığımız, saatimiz yerinde mi? Buraya gelebilecek miyiz? Değil mi? Bir belirsizlik. İnsanoğlu çok uzağa geleceği ve geçmişi düşünen tek varlık. Dogo şimdi geliyor buradan, hiç gelecekte ne olacak diye düşünüyor mu? Bence düşünmüyor. Ya da geçmişteki acılara, ne bileyim, mutluluğu aklına getiriyor mu? Bence getirmiyor. Bazen yani insan olmak gerçekten zor. Gerçekten zor. Hep bir kaygı. Çoluk çocuk ne olacak? İşte ne bileyim, gelecekte ne olacağım? Oydu buydu şuydu. Bunları bir kenara bırakıyoruz. Şimdi sizlere bu yaylanın güzelliklerini göstermek istiyorum. Ne dersiniz? Haydi. Karşıki dağlar, işte en sağa gidersek, yani şu parmağımı gösterdiğim tarafa Kartepe, Dikmen, Öküzova, Bolu, Taşkesti böyle gidiyor. Karşıda sis var. Karlar hala erimemiş yukarılarda. Bakarsanız orası Dikmen. Dogo da yeşilliği buldu, yatıp uyuyor.
Burada bir tane nalya var. Nasıl diyeyim, yayla evi gibi düşünün. Çıkalım mı üste? Çıkalım bakalım şu evde ne var. Bir tane de kuru ağaç. Bu kurumuş herhalde ya. Vay vay. Şu merdiveni indirelim. Bir elde kamera, bir elde merdivenin basamaklarını tutma. Evet. Tepeden bakalım şöyle buraya. Oo, çürük. Buradan manzara da mükemmel. Saç. Şurada oturduk mu? Dış görünüm bu. Şimdi şöyle hayal edeceğiz. Sabah kalkıyoruz buradan mesela. Burada kaldık. Kafanızı çıkarıyorsunuz ve yepyeşil bir alan. Burada uyumak istemez mi insan? Basit, ufak, bir o kadar ne bileyim şirin mişirin bir dağ evi, bir nalya. Şu ağacın kurumasına üzüldüm ya. Bakın. İşte yaylalar kışın insan kabul etmiyor. Kardan dolayı, ne bileyim hava şartlarından dolayı. Yazınsa kucak açıyor insanlara, köylülere, hayvanlara, ineklere, kuzulara, koyunlara, keçilere. Hey gidim hey, nasıl bir düzendir, nasıl bir güzelliktir. Değil mi? İnelim aşağı artık, şu kapıyı da örtelim. Buralarda yayla evlerinde kilit olmaz. Kilide de gerek yoktur yani, bence. Heh, şimdi kilitleyebildim bunu da. İniyoruz.
Sakin, sakin ve yavaş yavaş. Merdiveni de bırakalım aynı yere. Hop. İşte budur. Dogo. Yoruldum. Normalde şurada su akıyordu da. Büyük ihtimal yukarıda. Buradan yaklaşık şöyle gidiyoruz. 1,5 kilometre ötede su kaynağı var. Oradan buraya giriyor yaylaya. Akıyor mu? Yok. Ya da çok az akıyor. Çok az akıyor. Dolmuştur büyük ihtimal hortumun giriş yeri. Bunu açsak olur. Dogo. Gidelim mi oraya açmaya suyu? Hadi gidelim ya. Biraz yürüyeceğiz ama olsun. Bu yaylaya suyu getirelim. Suyun kaynağını bulduk. Oo. İşte şurası. Ağacın kökünden geliyor. Buraya da örümcek ağları örülmüş. Hepsi bir düzen işte. Örümcek ağı. Sinek avlıyor. Su içmeye gelenleri tuzağa düşürüyor. Şurası ne kadar serin ya.
Şimdi yani şu örümcek ağını buradan koparmaya kıyamıyorum ya. Neyse, hiçbir şey yapmayacağım. O ağ elbet bir gün gidecek. O zaman yaparız. Şimdi izleyelim şu suyun damlalarını. Kamerayı şöyle yakın. Buradan akan su burada doluyor. Dogo da orada dinleniyor. Hava bayağı bir sıcak. Şuraya elimi uzattığım zaman, tekrar ediyorum, bu örümcek ağını bozmadan acayip bir serinlik var. İşte su şuradan geliyor. Hey mübarek Allah. Dogo, keyfin yerinde mi? İşte kendi kendine oluşmuş bir yer. Buradan yaban hayvanları su içiyor. Kurbağa bile vardır belki, kim bilir. Dogo su içiyor. Kuşlar su içiyor. Bördüsü, böceği. Şurada damlıyor. O damlayı göstereyim ya. Yani şu su buradan gelenle doluyor. Şuna bak. Ey mübarek. Tabii tek buradan değil, şu alttan da sızıyor. Artık dönelim barınağımıza. Bayağı bir vakit alacak çünkü dönmek. Orada da işlerimiz var. Can Yayla'dan geldik. Biraz dinlendik. İftar vakti geliyor. Yemek hazırlığı yapmam lazım. Bu bölüm yemek yapacağım. Bazı arkadaşlar illa ısrar etti, yap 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 diye. Elimden geldiğince öyle ben nasıl diyeyim, çok usta bir aşçı değilim. Ne yapacağız? İftarda ne var? Köfte var. Kırmızı biber var. O kadar yeter daha. Başka ne olsun? Değil mi? Şimdi sizleri kasaba götüreceğim arkadaşlar. Kasaba gidelim ve köftemizi alıp gelelim. Haydi.
Nerede bizim kasap? Evet. Kasap efendi. İşte kasap burası arkadaşlar. Dağdaki kasabım. Şu tripodu koyalım şöyle. Göstereyim bakın. Toprağın altında. Köftemiz burada. Bu uzun süre dayanıyor. Toprağın altında olduğu için herhangi bir şey de olmuyor. Uzman kasapmış. Dana kuzu klasik köfte. Neyse bunu göstermeye bile gerek yok. Gördüğünüz gibi toprağın altına koyuyorum. Orada buz gibi ya hatta. Buz gibi. Birazdan bunu yapacağız. Doğada et bu şekilde saklıyorum arkadaşlar. Nasıl diyeyim, bu havası hava mava alsa buradan şey gelir. Yaban hayvanları, yani dogo bile onun kokusunu alır. Bu şekilde alamıyor. Hiçbir hayvan kolay kolay bulamıyor. Ya da denk gelir artık. Büyük konuşmayalım da. Haydi gidelim. Ateşi hırlayalım. Hırlamak nereden çıktı? Harlayalım. Izgara yok. Köfteyi tencerenin kapağı var. Topraktan yapılmış. Onu da yapacağım. O da çok basit. Şöyle ısıtıyorum toprağı. Üstüne köfteyi koyduğum zaman tele gerek yok. Böyle daha kolay oluyor. Daha da güzel oluyor bence. Dogo yoruldu. Uyuyor. Pişt, Dogo. Köfte var yemekte, gel. Gel kızım. Yemeyeceğim yemek. Dogo. Köfte var yemekte. Biberlerim ne hale gelmiş. Yine de yiyeceğiz mecbur. Bakın çürümüş. Bir tane de patlıcanımız var. Olana şükür be.
İki tanesini de şöyle birleştirip döner misali yapıyorum. İnce ince pişsin. Yemekler pişe dursun. Biz de veda konuşmamızı yapalım. Bir gün daha bitti. Öyle ya da böyle, acısıyla tatlısıyla, ya karantinadasınız, ya sokağa çıkma yasağındasınız. Kiminiz işte, kiminiz orada burada. Sonuçta akşam oldu. Herkes yuvasına döndü. Umarım sağlıklısınızdır. Her şey yolundadır. Ufak tefek aksilikler illaki olur. Onlar da tolere edilmez diye bir şey yok.
Bir kusur elediysem affola. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Niye abone olmuyorsunuz ya? Ya da niye like atmıyorsunuz? Desteklerinizi bekliyorum. Bir de bu videonun eğer sevdiyseniz, hoşunuza gittiyse WhatsApp'ta durum mesajını paylaşın. Diğer arkadaşlarınız, diğer dostlarınız, eşiniz, akrabalarınız o bu izlesin ya. Kanalımız büyüsün. Neden geri kalalım değil mi? Bir kusur elediysem affola. Yakın bir zamanda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Selam ediyorum. Dağlardan, doğadan. Yağmur yağsın isterdim bu sabah. Merhaba soylu sevdam. Merhaba. Yağmur yağsın isterdim bu sabah. Merhaba soylu sevdam. Merhaba. İpil ipil düşsün betona. Merhaba sevgili vatan. Merhaba. İpil ipil düşsün betona. Merhaba sevgili vatan. Merhaba. Ve uçup gece güvercini. Nazlı nazlı uçsun buluta. Merhaba. Bütün sabahların bu saati en fazla sevdiğim vakit. Son kez. Merhaba.